Yalanı konuşma sen de.
Oğlum bir şurada bizon yaptıracağım sana.
Ya nerede yapacak amına koyayım gözü boklu burası yüz on üç şuraya yapacak.
<laughs>
Dur o. Ha. Bire tak amına amına koyayım buna bire bire ha.
Anlat anlat bari tamam. Neyse anlat.
Şimdi hani maldan candan mı dedim ya.
He.
Bayağı oranı siktim. Önümde giden kornet var ya. Kazıköy'üne bir dönerse düdüğe bastım. Vuracağım. Diyorum ki lan anan avradını sikeyim. Tam arabanın lazım olduğu zaman solda da bir kadın duruyor. Köyü seyrediyor. Kulağında bir şey. Kıpırdamıyor. Orada vuracağım ya ona kardeş.
Avradına avradına.
Yemin ediyorum frenleri de yeni yaptırdım.
Nerede yaptırdın?
Anayın cüllüğünde.
Gece senin anayın düdüğüne başlatma şimdi bak benim.
Ha. Lan oğlum daha nerede yaptırılır?
Ömer!
Nerede?
Bağırma işte, nerede yaptırdın? Nerede yaptırdın?
Ömer!
Ondan sonra kadar
Amına koyayım gol senden hızlı gider.
döndü avradını siktiğim ya.
He.
Sen
Şimdi bu arada var ya durdum avradı dedim ki düdük çalıyorum niye bakmıyorsun dedim. Duymadım. Anayın amına sokayım gebereceğim amına siktiğimin kardeşim.
Var var! Var!